Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir ya da 2 yıl önce Gümrük'ten getirttirdiğim bir tane Deadpool figürünü açacağım. Bu arada bunu ben istemedim. Babam almıştı. 100 TL'ymiş bu 2 yıl önce. O zaman da büyük paraydı herhalde. Bu Pocket Pop gibi bir şey herhalde, şu kafalarını kesip içinden kulaklık çıkıyor dedikleri ve 36 kere denedikten sonra hiçbir şey çıkmayıp zarara girdikleri figürler. Evet, bu nasıl bir şeyse kafası gövdesinden 3 kat büyük, biraz mistik. Acaba bu nasıl duruyor? Evet, kafasının ağırlığından dolayı düz de duramıyor. Ben neden aldım bunu ki? Evet arkadaşlar, ve yine dolandırıldık. Neden dolandırılıp duruyorum oğlum? Evet, bu düz durmuyor. Kafası böyle. Ne yazıyor lan burada? Funko falan yazıyor. Acaba içinden kulaklık çıkıyor mudur? Ama bunun içine neresine kulaklık sığdırsınlar? Çok saçma. Evet arkadaşlar. Toplamda 260 TL zarardayım. Bunlar da hiçbir işe yaramıyor. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Bunlar da hiçbir işe yaramıyor. Görüşürüz arkadaşlar.